Temel gelişmelerde ve opsiyonlarda oldukça hareketli bir haftayı geride bıraktık. Zira önümüzdeki haftada pek farklı olmayacak gibi görünüyor. O halde önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Teknik olarak ne durumdayız? Opsiyonlarda yatırımcılar nasıl bir beklenti içerisine girdiler? Ve tabii ki makroekonomide hangi gelişmelere dikkat etmeliyiz? Endeksler ne diyor? Gelin hep birlikte bakalım. Dostlar, CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bitcoin'le başlamak gerekirse hala ayı trendi dediğimiz düşüş trendinin altında fiyat hareketlerine devam ediyoruz. Cuma günü temel verilerin açıklanması ile birlikte bir kez daha ayı trendini test ettik ve ret yedik. Önümüzdeki günlerde bu trendi tekrar deneme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Ama daha önce söylediğim gibi biz bu trendi kırsak bile bu bana ayı sezonunun bittiğini değil, ayı sezonu içerisindeki rahatlama yükselişi yaşayacağımızı gösterir. Çünkü geleneksel piyasalardaki ve temel taraftaki gelişmelerle birlikte analiz yaptığımda böyle bir sonuca varıyorum. Haliyle bu hafta bu trendi kırıp kıramayacağımızda, yani lokal bir yükseliş yaşayıp yaşamayacağımızda yine temel gelişmelerdeki gelecek veri akışlarına göre şekil alacağını düşünüyorum. R S I'ye baktığımızda elli seviyesini direnç olarak çalışmaya devam ettiğini görüyoruz. elli seviyesini kırmadığımız sürece Bitcoin'de lokalde olsa bir rahatlama olmayacağını düşünüyorum. Bitcoin'de durumlar böyleyken yüksek korelasyonda olduğumuz S and P beş yüz ve Nasdaq'a bir bakalım. S and P beş yüzde de Nasdaq'ta da iki yüz haftalık hareketli ortalama geçmişte hep önemli bir destek olarak çalıştı. S and P beş yüzün geçmişine baktığımızda iki yüz haftalık hareketli ortalama sadece kriz dönemlerinde kırılıp altında kapatma yaptığını görüyoruz. Oysa şu an çok daha büyük bir krizin içinde olmamıza rağmen hala altında kapatma yapmadı ama hemen üstünde fiyat hareketlerine devam ediyor. Diğer taraftan Nasdaq'ta iki bin yirmi Covid krizinde bile bu iki yüz haftalık hareketli ortalama kırılmamışken şu anda çok ufak da olsa iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında kapattık. iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında, e, devam edecek fiyat hareketleri hem S and P beş yüzde hem de Nasdaq'ta yeni bir dip arayışına sebep olacaktır. Tabii Bitcoin'de bu piyasalara yüksek korele olduğu için, e, Bitcoin'de de yeni bir dip arayışı kuvvetli bir ihtimal. Biliyorsunuz benim on üç on beş K beklentim var. Eğer bu senaryo gerçekleşirse benim de beklentim gerçekleşmiş olacak. D X Y'ye de çok kısaca bakmak gerekirse yüz üç direncinin kırılmasıyla birlikte son yılların en yüksek seviyesine ilerlediğini görüyoruz. Teknik olarak haftalık ikili dip formasyon olduğunu ve formasyon gereği D X Y'nin yüz on altı seviyesine gelmesini bekliyorduk zaten.
yüz on altı seviyesine de zaten çok bir şey kalmadı. Günlükte baktığımızda açılan bir kanal içerisinde hareketlerine devam eden D X Y eğer destek seviyesine bir geri çekilme yaşarsa Bitcoin'de teknik olarak minör bir tepe görme ihtimalimiz var. Temel taraftaki gelişmelerden de D X Y'nin yani doların ne kadar değerlenip değerlenmeyeceğini detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdi opsiyon tarafına baktığımızda geride bıraktığımız Cuma günü yüz altı bin beş yüz Bitcoin değerindeki yani yaklaşık iki buçuk milyar dolara yakın değerdeki otuz Eylül üç aylık kontratlarının vadesi bitti. Böylelikle türev piyasa üzerinden bu ağır kontratların baskısı kalkmış oldu. Önümüzde dikkat etmemiz gerekenlerse otuz Aralık vadelileri. Ancak otuz Aralık'a daha üç ay gibi uzun bir süre olduğu için bu kontratların detaylarına şu an için bakmamız gereksiz olur. Bu kontratları ancak vade tarihi yaklaşınca detaylıca bakarız. Bu sebeple şimdilik opsiyon piyasasına genel bir görünüm olarak bakmak daha doğru olacak. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi opsiyonlarda otuz Eylül kontratları piyasadan çekilince put call oranının sert bir şekilde aşağıya yönlü düştüğünü görüyoruz. Bunun anlamı otuz Eylül kontratlarının bütün kontratlar içerisindeki en fazla put yani satış yönlü kontrat içeriği olmasıydı. Şimdi arkadaşlar çok basit bir mantık. Önümüzde bir sürü kontrat olduğunu düşünelim ve içlerinden satış yönlü kontratların daha fazla olduğu bir desteği çıkartırsak geriye kalan kontratlarda alım yönlü kontratlar daha ağır, daha baskın bir hale gelir. İşte bu yüzden S K I verisi son bir iki gündür yönünü aşağıya çevirip bullish bir görüntü veriyor olsa da bu bizi aldatmasın. Çünkü az önce de dediğim gibi otuz Eylül kontratlarının kapanıp hesaptan çıkması sebebiyle S K I'de aşağı yönlü bir düşüş söz konusu. Oysa genel olarak baktığımızda S K I verisi hala on ila yirmi değerleri arasında geziniyor ve yönü yukarıya doğru. Bu da bize piyasanın yedi, otuz ve altmış günlük ortalamalarda hala bearish bir fiyatlama beklentisinde olduğunu gösteriyor. Öyle ki diğer taraftan aylık genel max pain'imize baktığımızda yirmi K'ya düştüğümüzü görüyoruz. Bu da bu düşüşünde yine S K I verisinde olduğu gibi otuz Eylül kontratlarının hesaptan çıkması sebebiyle olduğunu söyleyebiliriz. Zaten görselde de görüyorsunuz yirmi K seviyesi direnç olarak çalıştı ve fiyat buradan döndü. Yani opsiyon piyasasında da bir direnç olarak yirmi K seviyemiz var. Temel tarafta çok önemli ve taze bir gelişme var. Ee, Avrupa'nın büyük Credit Suisse Bankası'nın C D S primleri iki bin sekizdeki Lehman Brothers'ın iflas ettiği seviyeye geldi.
Bütün borçların yapılandırılacağı şeklinde bir dedikodu dolaşıyor ortada. Tabii çok taze ve henüz dedikodu seviyesinde bir haber olduğu için şimdilik sadece bu kadarlık bir bilgi var elimizde. Detaylarını haber ve veriler netlik kazandıktan sonra konuşmak daha doğru olur. Ancak böyle bir olay gerçekleşecek olursa piyasalar üzerinde ciddi olumsuz etkilerini göreceğiz. Şimdi biliyorsunuz ki Core P C E yani çekirdek kişisel tüketim giderleri endeksinin beklentinin üzerinde gelmesi Cuma gününe damgasını vurdu. Ki ben de Cuma günü bu duruma Twitter hesabımdan gün içerisinde birkaç kez dikkat çekerek yaşanacak volatilite artışı konusunda sizleri uyardım. Nitekim saat üç buçuk ve altı arasında yüksek bir volatilite yaşadık. Gelen veri oldukça bearish olmasına rağmen Bitcoin'de kısa süreli bir pump hareketi gördük ve fiyat on sekiz bin yedi yüz elliden yirmi bin iki yüze kadar çıktı. Şimdi verilerin bearish olmasına rağmen piyasada yaşanan bu kısa süreli pump hareketi piyasa anomalisinden başka bir şey değil. Açıkçası bu pump hareketi benim için çok sürpriz olmadı. Hatta size şu kadarını söyleyeyim. Yakında sizlere de açacak olduğum Telegram grubunda bu fake pump'ın geleceğini ve çıkış fırsatı olarak bunu kullanabileceğimizi konuştuk. Fiyat A T H'tan düşen trendi deyince de stoplu olarak bir short pozisyon değerlendirmesi yaptım ve bu pozisyonu hala tutuyorum. Bu gelen P C E verisinin bearish etkisini önümüzdeki hafta fiyatlayacağız. Çünkü P C E verisinin yüksek gelmesi insanların kişisel harcama giderlerinin arttığını ve yüksek enflasyona hala şiddetli bir şekilde maruz kaldığını gösterir. Aynı şekilde geçtiğimiz hafta yeni konut satışlarında beş yüz bin satış beklentisi varken altı yüz seksen beş bin konut satışı verisinin açıklanmasından da bunu anlayabiliriz. Çünkü konut satışları enflasyonun, özellikle çekirdek enflasyonunun önemli bir bileşenidir. Ve konut satışlarının artıyor olması vatandaşların hala satın alma gücünün olduğunu ve para harcayabildiğini bize gösteriyor. Oysa Fed'in enflasyonla mücadele ederken uyguladığı sıkılaştırma politikasında dikkat ettiği şey talebi kısmak ve risk iştahını azaltmak. Ki zaten merkez bankaları enflasyonla bu şekilde mücadele eder. Oysa ev satışlarının artması hala talebin kuvvetli olduğunu ve Core P C E verisinin artması da enflasyonun hala çok kuvvetli bir şekilde insanlara etkilediğini ve dolayısıyla da Fed'in sıkılaştırma politikalarının sahaya henüz yansımadığını gösterir. Yani Fed'in yaptığı faiz artırma gibi sıkılaştırma hamleleri vatandaşa henüz yansımadığı için Fed'in şahininin biraz daha devam edeceğini söyleyebiliriz.
Şimdi önümüzdeki hafta ekonomik takvime baktığımızda pazartesi günü yani yarın P M I endeksi açıklanacak. Bu veri bize hizmetlerin veya üretim yapan işletmelerin, fabrikaların depolarındaki ham madde satın alımları, stok durumları, istihdam düzeyleri, yeni siparişleri, tedarikleri gibi durumları gösterir. Eğer P M I düşüyorsa mal veya hizmetlerde bir azalış söz konusudur. Bu da üretim endüstrisinin insanlardaki talebin azalacağını düşünmesi sebebiyle olur. Talebin düşüşü resesyonun önemli bir belirtisidir. Ayrıca üretimi azaltan ve kapasite küçülten işletme işçi çıkartır ve işsizliğin de artmasına sebep olur. P M I'ın ellinin altına düşmesi teknik olarak resesyon işaretlerinden bir tanesidir. Perşembe günü ise işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Beklenti yine işsizlik haklarından yararlanan kişi sayısının artması yönünde. Bu veri önemli çünkü beni uzun süredir takip edenler bilirler. Piyasaların gerçek dibi bulabilmesi için işsizliğin tavan yapması gerektiğini uzun zamandır söylüyorum. İşsizliğin artıyor veya azalıyor olduğunu bu veriye bakarak bir öngörüde bulunabiliriz. Keza hemen ertesi gün yani Cuma günü tarım dışı istihdam ve işsizlik oranları açıklanacak. Piyasanın beklentisi tarım dışı istihdamda düşüş şeklinde. Yani işsizliğin artacağını bekliyor piyasa. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Gelen raporları daha dikkatli incelediğip böyle satır aralarına baktığımız zaman görüyoruz ki insanlar iş bulsalar bile bu buldukları işler part-time veya ikinci kategori bir iş oluyor. Bu tip işler genellikle insanların işsiz kalmamak için daha düzenli bir iş arama sürecinde yaptıkları geçici işlerdir. Yani ülkenin üretkenliğine bir katkısı olmayan işlerdir. Bu sebeple işsizlik oranlarında bir azalma görsek bile bu bizim resesyondan kurtulduğumuz anlamına gelmez. Ben zaten işsizlikte dördüncü çeyrekte yani yıl sonuna kadar bir artış olmasını kuvvetli bir şekilde bekliyorum. Bu beklentimin sebeplerini de ayrıca bir sonraki videoda detaylıca konuşuruz. Ayrıca haftanın hemen her günü fed F O M C üyelerinin bol bol konuşması var. Bu konuşmalar sırasında söyleyecekleri cümleler piyasada kısa süreli pump veya dump hareketlere sebep olabilir. Ama en önemli veriler her zamanki gibi Cuma gününe sıkışmış olduğu için Cuma günü yine volatilite yüksek olacaktır. Sizleri CryptoMe, Twitter ve Instagram hesaplarından gelişmeler oldukça ve veriler açıklandıkça sıklıkla bilgilendireceğim. Ee, o halde bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Bol kazançlı ama en önemlisi sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.